Herkese merhaba, ben Ebru Karaduman. Zwilling'le birlikte senin için Deep Yoga Stretching egzersizi hazırladık. Bu egzersiz serisini vücudunu sıkışık hissettiğin, kalbini iyice açmak istediğin, zihnini boşaltmak istediğin her an benimle uygulayabilirsin. Tek ihtiyacın olan bana eşlik etmek. Ben bu stretching'e ihtiyaç duyduğum her anda aynı zamanda suyuma beni rahatlatacak, daha dingin hissedecek ve detoks etkisi yaratacak bir karışım da hazırlıyorum. O da şu anda yanımda. Bunun tarifini egzersizin sonunda seninle de paylaşıyor olacağım. O yüzden lütfen sadece kendine odaklan. 10-15 dakikalık vücudumuzu rahatlattığımız bu müthiş egzersizin sonunda zaten suyumdaki sihirli karışımı da sana aktarıyor olacağım. Hazırsan hadi başlayalım. Şimdi rahat bir oturuşa gel. Eğer bu oturuşta omurganın dik olmasında zorlanıyorsan altına bir yükselti yerleştirebilirsin. Bir yastık olabilir, bir havluyu şöyle rulo yapabilirsin. Şimdi burada oturdun. Kapat gözlerini. Burnundan derin bir nefes al. Ve ağzından nefesini boşalt. 4 tekrar daha yapıyoruz. Nefes al. Boşalt nefesi. Tekrar nefes al. Nefesini boşalt. Son kez derin bir nefes al. Ve ağzından nefesini boşalt. Şimdi sağ elini kalbinin üzerine yerleştir. Sol elini onun altına yerleştir. Gözlerini kapat ve bu egzersiz süresince gerçekten yaşamında sana teşekkürü sağlayan, şükretmeni sağlayan tüm düşünceleri şöyle bir aklından geçir ve bu egzersiz için bir niyette bulun. Egzersizin sonunda umarım en kısa sürede o niyetine ulaşacaksın. Kapat gözlerini ve kendine odaklan. Şimdi derin bir nefes al burnundan Ve nefesini boşalt. Gözlerini aç. Sol kolun yukarıda, sağa doğru vücudunu yatır. Dirseğini yere dokundurabiliyorsan dokundur ve bunu yaparken sol kalçanın yerden kalkmadığına emin ol. Her harekette bir süre gözlerimizi kapatıp kalacağız. Pozlar içerisinde sadece burnundan nefes alıp ağzından nefes vermeni istiyorum. Şimdi başını yukarıya doğru çevir ve burada bekle. Gözler kapalı. Gözlerini aç ve ortada benimle buluş. Aynı poza diğer tarafta yine giriyoruz. Sağ kolunu kaldırdın. Sol tarafa doğru vücudunu yatırdın. Bedenini keşfet. Sıkışık olduğun alanları fark et. Burnundan nefes alıp ağzından nefes vermeye devam et. Pozda kaldıkça bedeninin açıldığını hissedeceksin. Yavaşça başını yukarıya doğru çevir ve orada kal. Şimdi pozdan çık ve ortada benimle buluş. Yine rahat olduğun pozisyonda, mümkünse bağdaşta devam ediyoruz. Ellerini bacaklarının önüne yerleştir ve yavaş yavaş vücudunu yatır. Kalçaların açıldığını hissedeceksin. Bunu yaparken biraz daha bacaklarını öne taşımaya ihtiyacın olabilir. Öne doğru yavaşça git ve burada kal.
Burnundan nefes al, ağzından nefes ver, gözlerin kapalı ve kalıyoruz. Şimdi yavaş yavaş ellerini sağ tarafa doğru yerden taşı ve orada kalacağız. Bir kedi gibi parmaklarını yere yerleştir ve gidebildiğin en uzak noktaya gitmeye çalış ve orada kal. Nefes alıp vermeye devam ederken vücudunu şimdi sol tarafa doğru taşıyorsun. Burada yine sanki biri seni ellerinden çekiyormuş gibi hayal et ve iyice uza. Gittikçe göğsünün yere biraz daha yakınlaştığını fark edeceksin. Şimdi yavaşça kendini ortaya doğru getir ve başlangıç pozisyonunda benimle buluş. Evet. Şimdi bacaklarını uzat. Sol bacağını bük ve ayağının altını kasığına doğru yerleştir ve burada bacağına doğru yavaşça uza. Ve burada kalıyorum. Arka bacak kas grubu hamstringin iyice açıldığını hissedeceksin. Bunu derinleştirmek için ayak parmak ucunu kendine çek.
Şimdi yavaşça yüksel ve bacak değiştir. Tekrar sol bacak uzun ve vücudumu sol bacağımın üzerine bırakıyorum. Nefes verirken yukarıda benimle buluş. Şimdi sırt üstü yattık ve bir kalça açıcıyla devam edeceğiz. Sağ bacağını kaldırdın, sol dizini aldın, sağ dizini büktün ve bacağını sol bacağının üzerine yerleştirdin. Sağ elimi bacaklarımın arasından geçiriyorum. Sol elimle diğer elimi buluşturuyorum ve burada kendime doğru sol bacağımı çekerken sağ dizimi dirseğimle ittiriyorum ve bekliyorum. Başını da yere bırak, gözlerini kapat ve kalçanın nasıl yandığını hissederken o yanmaktan uzaklaş ve niyetini düşün. Teşekkürlerini, şükürlerini düşün. Ayrıca tabii ki kendine de bu egzersizi benimle uyguladığın için, kendine kaliteli vakit ayırdığın için teşekkür et. Nefes alıp vermeye devam ederken gel bacak değiştir. Şimdi sağ dizimi büktüm, sol bacak yukarıda, dizi büktüm ve diğer bacağımın üzerine yerleştirdim. Sol elim bacaklarımın arasından geçti. Sağ elimle hop diğer elimi yakaladım. Dirseğimle dizimi ittirirken yine başımı yere yerleştirdim. Nefes alıp vermeye ve bedenime odaklanmaya devam ediyorum.
Yavaşça pozdan çık. Ve sağ bacağını yukarıya uzatıp yavaş yavaş bacağına tırman. Şimdi sol bacağını uzat ve sağ bacağını sol elinle yakalayıp burada kal. Nefes al, nefes ver ve 5 tekrar flex yap ayağını, uzat yukarıya point. Flex, point. Tekrar çektin ayağını kendine, uzattın, tekrar çektin, uzattın. Son kez. Burada derinleş. Geldiği kadar bacak sana gelsin ve çok zorlamadan bırak ve aynı hareketi sol bacakla uyguluyorum. Yavaş yavaş tırmandım. Ters kol, ters bacak tuttum. Burada bırak bir nefesini. Çek ayağını, uzat. Çek, uzat. Çek kendine. Flex yaptın. Tekrar uzat. Çektin. Şimdi biraz daha derinleş. Kendine çekebildiğin kadar çek bacağını. Süpersin. Şimdi olduğun yerde hemen yüzüstü dön. Bir çocuk pozisyonuna gelip bak. Ellerini bırak, şöyle bir kendini bırak, rahatla. Alnın yerde. Burada biraz kal. Kal burada biraz. Şimdi ellerini yerleştir avuç içine. Ayak parmak uçlarını tak ve aşağı bakan köpek pozisyonuna doğru gel. Burada göğsü aşağıya bas.
Sonra bir topuk aşağıya, bir topuk yukarı, bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Bedeninle dans et. Şimdi bacaklarını omuz genişliğinde aç. Ve hedefin göğsü iyice aşağıya basarken topukları yerle maksimumda temas ettirip burada kalmak. Nefes alıp vermeye devam et. Şimdi bana eşlik et ve yavaşça vücudunu yere bırak. Ellerini omzun yanına doğru taşı ve derin bir nefes al. Burnundan nefes verirken dirseklerini düzeltmeye başla. Burada biraz kal. Şimdi dizlerinin üzerine gel ve buradan çocuk pozisyonunda kendini bir rahatlat. Hemen ardından yukarıda artık benimle buluşabilirsin. Umarım şu an gerçekten kalbinin açıldığını, bedeninin açıldığını benim gibi sen de hissediyorsun. Ne zaman sıkışık hissedersen kendine bu kaliteli vakti mutlaka ayır. Hemen bu bana kendimi aynı zamanda iyi hissettiren, içinde tarçın ve birkaç tane malzemeden oluşan suyumu içiyorum. Ve hemen tarife geçiyorum.